Ben de romatolojinin hastasıyım.
Genel seçimlere sayılı günler kala AK Parti milletvekili adayları Öznur Çalık'la Mustafa Şahin ziyaretlerini hızlandırdılar. Seçim çalışmaları kapsamında milletvekili adayı Öznur Çalık, Devlet Hastanesi Beydağ Kampüsü Çocuk Servisi, Gözde Akademi Hastanesi'nde hasta ve hasta yakınlarıyla bir araya gelirken, Yeşiltepe Semt Konağı Turgut Özal ve Özalper mahallelerinde ev ziyaretlerinde bulundu. AK Parti'nin Türkiye'yi ayağa kaldıran parti olduğunu ifade eden Milletvekili Çalık, AK Parti dünyaya kafa tutan partinin yöneticilerinden oluşmuştur ve Türkiye onlarla birlikte dünyaya kafa tutmaya başlamıştır dedi.
AK Parti Türkiye'yi ayağa kaldıran partidir. AK Parti dünyaya kafa tutan partinin yöneticilerinden oluşmuştur ve Türkiye dünyaya onlarla birlikte kafa tutmaya başlamıştır. Partinin kurucusu Recep Tayyip Erdoğan ne zaman one minute dedi, dünya ayağa kalktı.
Başımızdan eksik etmesin.
Amin. Ne zaman Tayyip Erdoğan ekonomiyi ayağa kaldırdı, dünya ayağa kalktı. Tayyip Erdoğan'ı, AK Parti'yi, Ahmet Davutoğlu'nu Türkiye'nin üzerinden kaldırmamız gerekiyor diyorlar. Ama benim hasreten istirhamım şudur ki, Bahçeli'ye gereken cevabı siz verin. Hani o hayırcı Bahçeli var ya, ona gereken cevabı siz verin. Bismillah'ı kaldıran Kılıçdaroğlu'na cevabı siz verin.
Başkan olsalar ki ne yazar ki karkalar.
Terör örgütüne sırtımı yaslıyorum diyen Kılıçdaroğlu'na cevabı siz verin.
O arkadaşımız Dut Festivali yapmışlardı 2-3 sene evvel.
Milletvekili adayı Mustafa Şahin de Saray Mahallesi esnafını, Baskilliler Derneği'ni ve kanaat önderi Resul Derinpınar'ı ziyaret etti. Esnaf ve vatandaşların büyük ilgisi altında ziyaretlerde bulunan Şahin, Türkiye'nin geleceği açısından önemli bir seçim sürecinde olduklarını dile getirdi.
Malatya ile Baskil arasındaki bu gönül köprüsünün inşallah ulaşım köprüsüne dönüşmesini ben temenni ediyorum.
İnşallah.
Geçmişte yine bundan 3-4 sene evveldi yanılmıyorsam bu konuyla alakalı hasreten kendim de başta olmak üzere Ulaştırma Bakanımız Sayın Binali Yıldırım Bey'den o bölgede devlet demiryollarının üzerinde bulunan mevcut, daha doğrusu Karakaya Barajı üzerinde bulunan devlet demiryolları köprüsünün üzerine ikinci bir karayolu ulaşımını sağlayacak bir projeden arkadaşlarımız bahsetmişlerdi. Günün valisi tarafından dile getirilmişti. Belki geçmişte de değişik dönemlerde akıllara gelmiş olmasına rağmen ciddi bir girişimde bulunulmamıştı. Ama Sayın Vali Ulvi Saran Bey'in o dönemdeki başlatmış olduğu bu gayretin neticesinde bizler Ulaştırma Bakanı'yla görüştük. Tabii Ulaştırma Bakanlığımız onunla ilgili bir fizibilite çalışması yapmıştı. Gemiyle olan ulaşımı sağlarsak, o da hatta o zaman dedi ki 3 tane verelim dedi kendi ifadesi. Ama sonuçta herhalde 2'ye düştü yanılmıyorsam.
İkiye düştü işte, onlar da çalışmıyor şu anda.
İkisi yapıldı. Bununla alakalı geçenlerde yine arkadaşlarımızdan telefonla bize ulaşanlar olmuştu. Bayramın 4. günü.
Pazar gününe gelmişti yanılmıyorsam. Dediler ki ya biraz ulaşımda sıkıntı var vesaire. Ben Sayın Ahmet Çakır'la aynı akşam görüştüm. Dedim ki bunu mümkünse hafta sonları en azından trafiğin çok yoğun olduğu günlerde de olsa ya sıklaştırın. Orada yanılmıyorsam bana verilen bilgi bir sivil vatandaşın çalıştırmış olduğu var dediler. Bir de bu belediyenin çalıştırmış olduğu.
Sayın Vekilim, aynı şekilde.